Evet arkadaşlar, bir önceki bölümlerimizde doğada nasıl barınak yapılacağı, nasıl su bulacağımız, bulduğumuz su kirli ise nasıl arıtacağımızla ilgili bilgiler vermiştik. Bu bölümümüzde de yemekle ilgili bilgiler vermeye çalışacağız. Yemek bulabilmek için doğada iki seçeneğimiz oluyor. Birincisi toplamak, ikincisi de avlanmak oluyor. Bu bölgede toplayacak pek bir şey olmadığı için avlanma yöntemini göstereceğiz. Şimdi nasıl tuzak kurulur, nasıl avlanırız, onunla ilgili bilgiler vereceğiz. Öncelikle sağlam, gergin bir ağaç bulmamız gerekiyor. Bunu mekanizma olarak kullanacağız. Bu tuzağımızın mekanizması olacak. Şimdi öncelikle bir ağaç kesiyoruz. Bu ağacımızın yaklaşık bir 2-3 santim altına şöyle bir gedik açmamız gerekiyor. Bu da tetik mekanizmasını oluşturacak. Gördüğünüz gibi gediğimizi açtık. Bu tetik mekanizması olacak. Şimdi bunu ağacı gereceğimiz yönün ters istikametine açtığımız gedik gelecek şekilde şu mesafeyi de ayarlayarak yere sabitliyoruz.
Etrafta eğer taş falan varsa onunla da çakarak yapabilirsiniz. Evet. Şimdi bu ağacı da diğer işlemlerde kullanacağım. Bu biraz değişik bir sistem olacak. Sürekli internette yayınlananların aksine değişik bir mekanizma yaparak şansımızı iki katına çıkarmaya çalışacağız. Evet, şimdi bu sopamızın yaklaşık bir 30 santim olması gerekiyor. İki başına bağlayacağımız iplerin kaymaması için kanallar açıyoruz. Diğer ucuna da aynı işlemi yapacağım. Biz burada uygulamalı olarak gösteriyoruz ama normalde tuzağı kurarken hayvanların emareleri aranması gerekiyor. Su kenarıysa eğer suya gittikleri yol, sıklık bir ağaçsa gittikleri patikalara kurmamız gerekiyor. Ama biz burada temsili olarak kuruyoruz. Bu şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra misinemizde Önce başına bir baş kısmına ilmek atacağım. Bu hayvanı yakalayacak olan kısım olacak. İşte bu hayvanı yakalayacak olan sistem. Şimdi şu mesafe yeterli. Bunu sopamın bir ucuna bağlıyorum. Aynısından bir tane yapıp diğer ucunu da bağlayacağım. Böylelikle de şansım iki katına çıkmış olacak. Yani bir mekanizmaya iki tuzak kurmuş olacağız. Evet, gördüğünüz gibi iki ucuna da kurduk. Şimdi bunları tetik mekanizmasına bağlayacağımız ipleri bağlıyoruz. Yine aynı şekilde iki ucuna bağlayıp daha sonra gerdireceğimiz ağacın ucuna bağlayacağız bunu.
Önce ağacın ne kadar eğileceğine bakıp ona göre mesafeyi ayarlamamız gerekiyor. Yani bağlama mesafesiyle birlikte şu kadar yeterli olacak. Burası merkez noktası olarak alıyoruz. Evet. Bunun ayrıntılarını internet üzerinden de YouTube'a Doğada 24 saat kanalımıza abone olarak veya Facebook Doğada 24 saat sayfamızdan da ulaşabilirsiniz. Onu bağladık, böyle mani olacak kuru dalları da temizliyorum. Şimdi ağacı çekerek mekanizmayı kuruyoruz. Bunu dediğim gibi hayvanların geçiş güzergahına veya yemlendikleri bölgelere kurmanız gerekiyor. Geçiş güzergahı değilse eğer yem kullanmanız gerekebilir. Yanınızda ekmek varsa veya etrafta bulduğunuz herhangi bir salyangoz olur, böcek olur. Bunları da yem olarak kullanabilirsiniz. Bu biraz kısa olmuş ama dediğim gibi biz burada temsili yapıyoruz. Tekniği görmeniz için. Bir de misine kalın olduğu için Bu şekilde kuruyoruz. Dediğim gibi yemlemek gerektiğinde bunun yanlarına yem koyabilirsiniz veya dar geçitlere koyduğunuzda ayak izlerini takip ederek geçtiği istikamete koyabilirsiniz. Şimdi hayvan buradaki yemi yerken veya geçiş güzergahındaysa geçerken buna takılıyor. Bu şekilde asılı kalıyor. Şimdi dediğim gibi biz ikili kullandık. Böylelikle de şansımızı ikiye çıkarmış olduk. Çünkü ne kadar çok tuzak kurarsak o kadar çok şansımız artacaktır. Onun için siz siz olun. Doğada yiyecek bulmak için avlanırken birden fazla tuzak kurun. Ama işiniz bittikten sonra da o tuzakları mutlaka bozmayı, etkisiz hale getirmeyi unutmayın. Ve çok çok zorda kalmadığınız sürece de sakın avlanmayın. Tekrar gösteriyorum. Ağacı çekiyoruz. Mekanizmamızı kuruyoruz. Bunları koyduğumuz yemlere göre ayarlıyoruz. Bu şekilde. Geçiş güzergahı burada veya buradaysa hayvan buradan geçecektir. Geçerken de buna ayağı, kafası bir yeri takılacak ve devam ederken bu şekilde tuzağa yakalanmış olacak. Bu birinci tekniğimizdi. Şimdi size ikinci tekniğimizi göstereceğiz.